Herkese merhaba süper kaşifler. Bugün sizlerle birlikte etrafımızdaki eşyaların gizli dünyasına dalacağımız süper eğlenceli bir maceraya atılıyoruz. Hazır mısınız? Harika! Bir düşünsenize, oynadığınız o zıplayan top, mutfaktaki salça kutusu ya da doğum gününüzde aldığınız o kocaman hediye paketinin ortak bir sırrı olabilir mi acaba? Çok ilginç bir soru değil mi? Cevabı söylüyorum. Evet, hepsinin ortak bir sırrı var. Hepsi birer geometrik cisim. Aslında etrafımızdaki neredeyse her şey bu gizli ailenin bir üyesi. Peki bir saniye. Geometrik şekil ile geometrik cisim aynı şey mi? Hayır, tam olarak değil. Bakın, kare gibi geometrik şekiller dümdüzdür, sanki bir resim gibi sadece kağıda çizebiliriz. Ama küp gibi geometrik cisimlerin bir derinliği var. Onları elimize alabiliriz, tıpkı bir oyuncak gibi. İşte en önemli fark bu. Evet, o zaman bu gizemli cisimleri incelemeye başlayalım. İlk durağımız köşeleri ve düz kenarları olan köşeli cisimler. Haydi gelin küp ve prizmaları yakından tanıyalım. Ve ta işte karşınızda küp. Tıpkı oyunlarda attığımız o zarlar gibi. En önemli özelliğini biliyor musunuz? Bütün yüzlerinin, yani her tarafının birbirinin tıpatıp aynısı olan karelerden oluşması. Şimdi sıkı durun, sayma zamanı. Parmaklar hazır mı? Gel beraber sayalım. Tam tamına 8 tane sivri köşesi var. 6 tane dümdüz yüzü var. Ve 12 tane de ayrıtı, yani kenar çizgisi var. Harika saydın. Sırada küpün bir akrabası var, desek yeridir. Kare prizma. Ona çok benziyor ama minik bir farkı var. Dikkatli bakın, sadece alt ve üst yüzleri kare, yandaki yüzleri ise dikdörtgen şeklinde. Ve şimdi geliyor şaşırtıcı bilgi. Kare prizmanın da tıpkı küp gibi 8 köşesi, 6 yüzü ve 12 ayrıtı var. Sayılar aynı ama unutmuyoruz değil mi? En önemli fark bütün yüzlerinin aynı olmamasıydı. Aa, bu da çok tanıdık geldi. İşte dikdörtgenler prizması. Okuldaki silgilerimiz, kibrit kutuları, hatta bazı kitaplar ne kadar çok benziyor değil mi? Bu şekli her yerde görebiliriz. İnanabiliyor musun? Yine bir sürpriz. Onun da 8 köşesi, 6 yüzü ve 12 ayrıtı var. Küp ve kare prizmayla sayıları aynı ama bu defa bütün yüzleri dikdörtgenlerden oluşuyor. Köşeli cisimler ailemizin son üyesiyle tanışın. Bu da üçgen prizma. Kampa gittiğimizde kurduğumuz o üçgen çatılı çadırlara ne kadar da çok benziyor. Çok havalı. Hop, dur bakalım, burada sayılar farklı. Üçgen prizmanın 2 tane üçgen yüzü var, görüyor musun? Hadi sayalım. 6 tane köşesi, 5 tane yüzü ve 9 tane de ayrıtı bulunuyor. Köşeliler, tamam, süpersin. Şimdi geldik yuvarlanmayı sevenlere. Hiç köşesi olmayan cisimlere geçme zamanı. Sıradaki konuklarımız silindir, koni ve küre.
Karşınızda silindir. Mutfaktaki konserve kutuları, piller, su boruları. Bunların hepsi tam birer silindir örneği. Fark ettin mi? Eline dokunduğunda hiç sivri bir köşe ya da keskin bir kenar gelmiyor. İşte burası çok ilginç. Silindirin hiç köşesi olmasa da tam 3 tane yüzü var. Nasıl mı? Altta bir kapak, üstte bir kapak, bir de onları birleştiren o yuvarlak gövdesi. Toplam 3 yüz. Ve işte koni. Of, şimdi kimin canı dondurma çekmedi ki? O çıtır çıtır yediğimiz dondurma külahı var ya, işte o. Tam bir koni şeklinde. Bunu anlamak çok kolay. Bak şimdi, altında düz bir dairesi var, sonra da bir parti şapkası gibi yukarı doğru sivriliyor. Gördüğün gibi onun da köşesi ve ayrıtı yok. Ve son yuvarlak kahramanımız küre. Futbol topu, basketbol topu, misketler. Oynadığımız bütün toplar gibi her yeri pürüzsüz ve yuvarlak. Kürenin ne köşesi, ne ayrıtı, ne de düz bir yüzü var. Yuvarla gitsin. Şimdiye kadar harika gittin. O zaman öğrendiklerimizi test etmek için küçük bir "bu ne acaba" oyunu oynamaya ne dersin? Hadi bakalım şekil dedektifleri, büyüteçler hazır mı? Ekranda bir nesne var. Sence bu hangi geometrik cisme benziyor? Sana biraz düşünme süresi. Buldun mu? Cevap geliyor. Doğru cevap. Üçgen prizma. Bravo sana, harika bir dedektifsin. Peki ya bu lezzetli nesneye ne diyeceğiz? Bunu kesin bildim. Bu bir koni. Harikasın. Muhteşemsin. İşte bu kadar. Artık sen de gerçek bir şekil dedektifisin ve etrafındaki nesnelerin gizli kimliklerini şıp diye anlıyorsun. Gel, neler öğrendik kısaca bir hatırlayalım. Vay be, ne çok süper şekil öğrendik bugün. Zar gibi olan küp vardı. Onun kuzeni kare prizma. Sonra silgiye benzeyen dikdörtgenler prizması, çadır gibi olan üçgen prizma. Sonra yuvarlaklara geçtik. Pil gibi silindir, dondurma külahı gibi koni ve futbol topu gibi olan küre. Artık hepsini de tanıyorsun. Bizim yolculuğumuz burada bitti. Ama senin asıl maceran şimdi başlıyor. Şimdi sıra sende. Gözlerini dört aç ve etrafındaki dünyayı bir de bu gözle incele. Bakalım evde, okulda, dışarıda kaç tane geometrik cisim bulacaksın? Bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşça kal.